Şöyle bir etrafınıza bakın. Gezegenlerin yörüngesinden tutun da gözümüzün içindeki o desene kadar aslında evrenin en temel ve en mükemmel şekliyle çevriliyiz. Çember. Hadi gelin bugün bu çok tanıdık şeklin içinde sakladığı o şaşırtıcı sırları ve ne kadar basit kurallarla çalıştığını hep beraber keşfedelim. Düşünsenize, bir başlangıcı ve sonu yok. İşte bu yüzden en küçük atomlardan en büyük galaksilere kadar her şeyin kalbinde o var. Bu mükemmel simetri onu aynı anda hem inanılmaz basit hem de akıl almaz derecede güçlü kılıyor.
Öyleyse ne dersiniz? Çemberin tam kalbinden başlayıp en dış kenarlarına kadar uzanacak rehberli bir tura çıkalım. Bu yolculukta o basit dediğimiz kuralların aslında ne kadar büyük işler başardığını kendi gözlerinizle göreceksiniz.
Ve turumuzun ilk durağına hoş geldiniz. Gelin bir çemberi çember yapan o en temel, en vazgeçilmez unsuru tanıyarak başlayalım. Çünkü aslında her şeyin sırrı tam olarak burada gizli. İşte bu, yarıçap. Çemberin merkezinden kenarına olan bu sabit mesafe, çemberin tüm sırlarını açan sihirli bir anahtar gibi. Sadece bu tek bilgiden yola çıkarak onunla ilgili her şeyi ama her şeyi çözebiliriz.
Madem artık anahtarımız elimizde, kapıyı açıp içeri girmenin ve biraz daha yakından bakmanın zamanı geldi. Turumuzun bu bölümünde çemberin içinden geçen o gizemli çizgilerin, yani kirişlerin pek de bilinmeyen dünyasına dalıyoruz.
Şimdi burada pek çok formül var gibi görünebilir ama bizim için kilit olan kural tam ortadaki. Merkezden bir kirişe indirdiğiniz dik bir çizgi o kirişi her zaman iki eşit parçaya böler. Bu kuralın en güzel yanı ne biliyor musunuz? Güvenilirliği. Kirişi nereye çizerseniz çizin bu mükemmel simetri asla ama asla bozulmaz.
Tamam, harika bir kural ama bu teorik bilgi gerçek hayatta ne işimize yarayacak? Hadi gelin bu küçücük bilgiyi kullanarak önümüzdeki bir bulmacayı nasıl şıp diye çözebileceğimize bakalım.
Sorumuz şu, yarıçapımız 13 birim, kirişin uzunluğu da 24 birim. Peki bu kiriş çemberin merkezinden ne kadar uzakta? Az önce öğrendiğimiz o tek kuralı burada nasıl kullanabiliriz? Bir saniye düşünün bakalım. Ve işte o aha anı. Kuralımızı hatırlayalım. Merkezden inen dikme 24 birimlik kirişi 12 ve 12 olarak ikiye böler. Bir de yarıçapı çizdiğimizde karşımıza o meşhur 5, 12, 13 dik üçgeni çıkıyor. Yani kirişin merkezi uzaklığı sadece 5 birimmiş. Gördünüz mü? Bazen geometri işte bu kadar zarif olabiliyor.
Turumuzda keyifle ilerliyoruz. Şimdi de çemberin içindeki açılara ve onların kenarlarla, yani yaylarla olan o harika dansına bir göz atacağız. Ve evet, burada da bizi şaşırtacak kadar basit bir sır bekliyor.
Bakın, çemberde temelde iki tür açı var. Biri, köşesi tam merkezde olan merkez açı, diğeri ise köşesi çemberin tam üzerinde olan çevre açı. İlk bakışta birbirlerine çok benzeseler de aralarında inanılmaz derecede basit ve güçlü bir ilişki var.
Ve işte çemberin en temel sırlarından biri daha geliyor. Eğer bir çevre açıyla bir merkez açı aynı yayı görüyorsa kenardaki açı merkezdekinin her zaman tam olarak yarısıdır. Bu 1'e 2 oranı çember geometrisinin adeta temel direklerinden biridir. O zaman bu yeni sırrımızı hemen bir deneyelim, ne dersiniz? Eğer kenardaki açımız, yani çevre açımız 50 derece ise aynı yayı gören merkezdeki açı kaç derece olmalı? Cevap aslında o kadar basit ki.
Aynen öyle. Tabii ki 100 derece, kenardaki 50 ise merkezdeki onun tam iki katı olmak zorunda. İşte bu kadar. Bu temel ilişki ileride karşınıza çıkacak sayısız karmaşık görünen problemin kapısını açan sihirli bir anahtar gibi.
Turumuzun bir sonraki durağında çemberin tam sınırlarına gidiyoruz. Dış dünyayla buluştuğu o tek ve hassas noktaya. Teğetin o sihirli dokunuşunu keşfetmeye hazır olun.
Teğeti çembere şöyle bir selam verip yoluna devam eden bir doğru gibi düşünebilirsiniz. Sadece bir anlığına, tek bir noktada dokunur ve geçer. Ama işte o tek dokunuş beraberinde çok ilginç ve güçlü bir kural getirir.
Ve şimdi gerçekten inanılmaz bir özellik geliyor. Eğer bir dörtgenin bütün kenarları bir çembere teğetse, yani bir teğetler dörtgeniyle karşı karşıyaysak, bakın ne oluyor? Karşılıklı kenarlarının uzunlukları toplamı her zaman birbirine eşit çıkıyor. Düşünsenize, çember o kadar güçlü ki içinden dokunduğu dıştaki şekle bile mükemmel bir denge ve düzen getiriyor.
Ve turumuzun son durağına, yani büyük finale geldik. Şimdiye kadar öğrendiğimiz tüm o sırları bir araya getireceğiz ve bu mükemmelliği nasıl ölçebileceğimizi, yani çemberin çevresini ve alanını nasıl hesaplayacağımızı göreceğiz.
Ve karşınızda geometrinin belki de en ünlü iki formülü. Çevre, yani çemberin etrafında bir tur yürüdüğümüzü hayal edin, o mesafe 2 pi r'dir. Alan ise, yani içini kaplayan o boşluk pi r karedir. Gördüğünüz gibi her şey yine o sihirli anahtarımıza, yani r'e, yarıçapa bağlı.
Ve işte büyük finalimiz. Bu son bulmaca turumuzda öğrendiğimiz her şeyi bir araya getiriyor. Kirişler, teğetler ve alan hesabı. Soruya ilk baktığınızda yeterli bilgi yok, bu imkansız diye düşünebilirsiniz. Ama sizi temin ederim, kesinlikle değil.
İşte çemberin gerçek güzelliği tam da burada. Kirişin yarısını, yani 8'i ve 2 yarıçapı kullanarak bir dik üçgen oluşturuyoruz. Pisagor teoreminden yarıçapların kareleri farkının 64 olduğunu buluyoruz. Ve işin sihirli kısmı ne biliyor musunuz? Halkanın alanı tam da pi çarpı bu farka eşit. Yani cevap 64 pi. Ve en inanılmazı, bunu çemberlerin tek tek yarıçaplarını bilmemize gerek bile kalmadan bulduk.
Tıpkı bu desende olduğu gibi çember aslında birleştirici bir güç. En basit kurallardan yola çıkarak görünüşte ne kadar karmaşık olursa olsun her şeyi nasıl zarif bir denge ve uyum içinde bir araya getirdiğini hep birlikte gördük.
Bugün çemberin bazı sırlarını birlikte araladık ama bu yolculuk tabii ki burada bitmiyor. Şimdi sıra sizde. Etrafınıza farklı bir gözle bakın. Bir su damlasının yarattığı halkalardan tutun da bir tekerleğin tasarımına kadar bu mükemmel şeklin o zarif mantığının nerelerde gizlendiğini fark edince gerçekten çok şaşıracaksınız.